Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni kareler geldi. Sevilen oyuncumuz Erkan Meriç arkadaşlarıyla birlikte havuza gitmiş ve havuzdan yepyeni çok güzel görüntülerini paylaşmış. Erkan Meriç bildiğiniz üzere tatil yapıyor, dinlendiğini belirtti ve yakın zamanlarda fanlarına çok güzel bir sürpriz yapacağını, birkaç hafta sonra yeni bir projeyle anlaşacağını söyledi ve yeniden ekranlara dönecekmiş. Bu haber bizleri gerçekten çok mutlu etti. Erkan Meriç'i ekranlar, ekranlarda görmeyi çok özledik. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Çok iyi olacağını düşünüyoruz. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.